Lan Gaucho bu.
Beyler hey hey beyler.
Kim var?
Sen niye Mike'la oynuyorsun? Mike'ı ben aldım ya lan.
Ya Ahmet sen kafayı mı yedin? Benim Mike.
Lan ne senin benim Mike, ben.
Mino geldi. Ahmet sen Street Gaucho'su, Street Fighter Gaucho.
Şan niye konuşmuyor?
Lan öbür
Şan nerede la?
Lan hela.
maç ben bir Mike'la oynayayım da sen bir gör ya.
Lan he lan.
Mike'ım lan yine.
Lan bu ne ya?
Bunun koförası bozuk.
Bu ne ya?
Öyle mi ki?
Bari benim sesim geliyor mu?
Geliyor da bacanak.
Ama affet çok. Evet. Ah. Hadi.
Bacanak niye çıktın kaleden?
Aldım aldım aldım. Ah lan. Evet.
Vallahi tek başıma savunma yaptım sabahtan beri lan. Şimdiden 5 abfangenim var Muhammed.
Nasıl lan?
Gerisini sen düşün.
Ortaya tuttun da lan.
Muhammed Mustafa şimdiden 5 abfangenim var şimdiden.
Tamam benim de iki var.
Tamam tek başıma yapmasın işte ben 5.
Allah Allah.
İyisiniz lan, iyisiniz lan.
Yemiyor yine. Yine beğen. Ama!
Lan kale boş!
O ne lan?
Lan sabahtan beri kim boştu kaleyi boş bırakmış.
Çek bunu Muhammed.
Kale bomboş.
Ah aman boşla git. Vallahi boşla git.
Bacanak.
Pasa bak.
Sabahtan beri kim istemiyor Muhammed bu.
Benim pas atışım.
Tamam ya ben bir şey söylemiyorum ya.
Ah.
Kale boş diye.
Bir daha kaleye pas atan en adi olsun.
Verdin lan kaleye.
Öyle değil lan, bacanak var ki ne? Bacanak olmadığını gördüm o yüzden attım. Önde bekliyor.
Evet. Aman Allah. Aman Allah. Ay ay. Kopyaran gitti lan bunun.
Biz adamın
Kopyaran. Mat mat.
Mat bana mat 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 mat.
oyununu duyuyor. Biz adamın oyununu duyuyor.
Gör beni, gör beni.
Adam ayağımdan aldı bu aptal.
Ama abim önde mi?
Hadi bacanak. Bacanak Mustafa içinde bomboş.
Ama.
Veriyordum lan.
Beyler, hey beyler. Gördün, şaşırdın mı lan?
Hadi Muhammed direkt kale vur lan. Kale boş lan.
Ama
Of, acayip iyiydi.
İşte bu müthiş.
İyiydi lan ne?
Müthiş lan zaten müthiş.
Lan Mike'ım.
atmayacaktım da.
Yok lan iyiydi iyiydi.
Mike'ıma amenna.
Mike'ıma vurdular. Helal lan.
Haydi haydi ekip kast adamlar yine.
Ne? Haydi.
Çok güzel pas. Hadi. Come on Gast!
Ay,
Adam, adam.
Gast niye atamadı lan onu?
Affet lan, affet. Hop, hop. Oğlum duymuyor hala. Duymuyor hala.
Biz bunun oyununu yok lan. Lan.
Lan vallahi sıçacağım lan.
Hela, hela.
Kopföre gitti ya. Kopföre uğraşmakta oynayamadım lan. Alo, sesim geliyor mu?
Geliyor, geliyor.
Kopföre'ne uğraşıyorum sabahtan beri lan.
Ne? Lan bırak gitti abi. Gel sen öne geç, bırak git ya.
Siz mi kırdınız? Kopföre'yi.
Senin kopyanı hiç kimse ellemiyor Mustafa.
Ne bileyim ben çocuklar hani sen ben evdeyken.
Bale.
Değmiyorlar senin kopyana.
Git öne, atamıyorum ben. Git hadi.
Pası gördün mü Mustafa pası? Pası gördün mü? Allah sizi bin bir türlü neyse.
Muhammed de atamıyor. <laughs> Muhammed de atamıyor.
Ama pası gördün mü pası?
Cemal
Gördüm de. <clears throat> Ne oluyor lan? Aha evet.
Beyler. Muhammed tut topu bir kere.
Abi git öne haydi.
Bak şimdi. Bak şimdi.
Uman lan. Uman lan. Yok baba.
Lan Muhammed bir de gerime düşmese şu top. Bir kere de gerime düşmese.
Adamların kalecisi iyi mi?
Kaleci ne yapıyorsun? Ama
Hadi. Harika. Çok güzel. Haydi Muhammed.
Muhammed, duvar, duvar.
Atan herhalde.
Enti.
Evet. Ama anlamıyorum.
Vallahi enti.
Vallahi anlamıyorum.
Dinlemedi beni. Beni dinlemedi.
Niye böyle? Ortaya gel. Ortaya gelin biri. Harikasın.
Hadi Ali, hadi Ali. Hadi Muhammed.
Abi ileride misin? Güzel. Haydi Muhammed, atabilirsiniz. Haydi. Evet. Mükemmel. Ne?
Ah! O nasıl geçmedi bana lan?
Allah'ım.
Defans mı çıkardı?
Muhammed bir daha.
Haydi. Al.
Lan.
Nasıl uçuyor lan bu?
Nasıl lan?
Kaleci nasıl uçtu gördünüz mü?
Görmedim.
Hadi Can, hadi Canoş.
Muhammed bir daha gel ortaya.
Muhammed bir daha.
Ay.
Hadi sert bana, sert bana dön, sert bana dön. Lan.
Ay affet lan. Evet dönmedim.
Tamam tamam, bir şey yok, bir şey yok sen de. Çok rahat, çok profesyonel.
Lan niye?
Hadi Mustafa. Ya Muhammed de bana.
Lan.
Lan olamaz lan.
Bu sefer 90'a tutturduydum biliyor musun şeyi?
Ah.
Mustafa orada Muhammed'i görecektim biliyor musun?
Yapma lan.
Muhammed şimdi sert.
Ama sternlerimi bitirme.
Gola bak.
Ah.
Ah ne?
Nasıl direğe değdi lan o?
Acayip saçma. Acayip saçma.
Mustafa olamaz ya. Vallahi gola bak dedim halbuki ya.
Ah lan girdim böyle.
Hadi gast adam.
Evet. Mort hadi.
Hadi gast adam.
Mort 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 mort.
Muhammed geldim ortaya. Muhammed ortaya yumuşak. Yapma lan. Şimdi.
Mort mort.
La o yumuşak diyorum.
Can.
Ama ne?
Lan.
Yapma. Yeme. Muhammed aldım Muhammed.
Dursun.
Hadi aldınız aldınız.
Hadi Muhammed aç bana. Muhammed.
Oh ah ah ah.
Tamam tamam sen de yine sen de. Müthişsin çocuk. Şimdi sert.
Harikasın lan.
At artık.
Lan Gaucho.
Bırak Mustafa.
Street.
Ama affet lan.
Yine aldım.
Olmuyor lan.
Bunu da aldım.
Yapma be.
Hadi yapma.
Yapma.
MVP'lim gidiyor yapma.
Yapmayın. Oh.
Ne oldu lan orada?
Hadi manifest.
Koy daha güzel. Ama ben ona bir şey yapacağım Defne, verir misin bana?
Aman lan.
Hadi bacanak hadi bacanak. Muhammed gel.
Çok arkadayım.
Tamam tamam bir şey yok bir şey yok. Ulan.
Yapma be. Yapma be.
Aldı aldı aldı.
Tamam bizde bir şey yok lan bir şey yok.
Ama. Oh.
Bacanak bana lan bomboşum lan. Muhammed bir sert orta mı? Muhammed niye durdurdun topu Muhammed? Gol.
Evet. Güzel. Bu ne abi?
Lan.
Bok gibi vurdum lan.
Dur bir dur.
Bende ama yine de bende. Yine de bende.
Güzel güzelsin. Çok güzel çok güzel çok güzel. Çok güzel.
Hadi Muhammed gol.
Ne?
Olamaz.
Lan acayip saçma dur. Geliyorlar.
Muhammed bir daha.
Hadi Muhammed.
Muhammed ön direk, ön direk. Arka direk hisset.
Lan. Çan.
Ne?
Altın çan. Tamam bendek. Bendek bacanak.
Harika.
Muhammed sert şimdi lan.
Muhammed ver.
Abi gidip atacaksın lan hadi yürü.
Vuramadım, vuramadım.
Abi yürü abi yürü. Tyson yürü Tyson yürü. Git at git at haydi. Git at.
Tamam lan.
Haydi lan.
Güven veriyor takım.
Haydi.
Boş boş boş.
Bacanak onu karşıla, karşıla al onu.
Abi korktum hayır. Ha. Git. Tyson attırın Tyson attırın. Atacak %100 atacak.
Muhammed ortadayım çok yumuşak.
Tyson atar onu. Ama.
Lan! Bacanak kaleye dön, kaleye dön.
Beyler. Evet.
Ha süper. Mustafa bana. Çok güzel Mustafa. Ben de o.
Ne?
Alamadım.
Doğa.
Bizim bir şey olan bir şey yok.
Bir şey yok, bir şey yok. İyi iyi.
Muhammed alır onu, Muhammed alır onu. Benim bildiğim Muhammed çok rahat alır onu.
Helal helal helal. Alayım mı? Evet. Ama Muhammed yapma.
Lan niye koşmuyorsunuz üçünüz de? Mustafa, Mustafa bana vur. Çok güzel. Bırak oğlum.
Lan niye?
Mustafa biraz kaldır Mustafa şu
Mustafa git, Mustafa git.
Yapmayın beyler.
eldivenle kaldır.
Kaldırdıydım lan.
Az kaldırıyorum.
Lan orada değil misiniz bu sefer?
Tamam tamam olsun olsun aldım onu aldım.
Ama iyi iyi. Güzel güzel haydi.
Helal.
Helal.
Lan Mustafa niye Muhammed'e bırakmıyorsun?
Yapma be.
Yapma, yapma.
Bilmiyorsun ki.
Yapma.
Yapma. Aldım bende.
Kanat
Evet. O ne lan?
Diyor lan yine. Entens uzatma part 2 mi?
Bende.
3 lan 3. Part 3.
Bacanak sen de bacanak. Bacanak Allah korusun.
Evet.
Bacanak ne yapıyorsun?
Aman aman.
Yapma. <gasps>
Oo.
Sen yapsana masayı.
Muhammed, Muhammed.
Muhammed, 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 Muhammed.
Adam benden kaçırıyor topu.
Şaşırdınız, şaşırdınız beyler. Yapmayın.
Mustafa, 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 Mustafa çabuk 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 çabuk.
Geliyorum abi.
Beyler gelin.
Bazen acayip hareketler.
Abi geliyorum.
Lan
O ne lan?
Onu.
pas versene geri.
Koy halıyı. Aa, gerçek güzel oldu.
Haydi lan acayip
Bizde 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 çok sakin. Muhammed çok rahat alır
Entens
performe ediyor.
onu.
uzatma. Abo.
Allah'ım. Muhammed hadi. Muhammed hadi.
O ne lan?
Şurasını biraz çökertelim. Hani siz orada oturduğunuz yumuşak şeyden oldu.
Abi ortaya ver sana vereceğim geri. Evet mod.
Muhammed bir daha.
Hadi. Gör abi. Evet.
Muhammed müthiş pas çıkarttın. Helal lan.
Oh my god.
Haydi. Haydi.
İşte bu. Muhammed MVP'ni almışsın
Aa,
Oh.
benden olsun.
nasıl yani?
Nasıl lan?
Bu neydi lan?
Fizik.
Muhammed orayı iyi gördün lan.
Hmm,
Lan Gaucho
Tamam 1-0
Ulan maymun.
Street lan bari.
Muhammed MVP'ni benden nasıl aldın lan son dakika?
bilmiyorum.
Allah Allah.
Bilmiyorum. Öyle pas attım. Öyle pas attım.
Lan kopya lan.
Bekleyin geliyorum.
Bana bakın benim puan.